Okul çağı çocuklarındaki e, bu dönem e, büyüme gelişme en hızlı olduğu dönem olmakla beraber ilerideki yaşamlarında, yetişkinliklerinde kullanacakları beslenme alışkanlıklarını edindiği bir dönem olmasından dolayı özellikle e, okul çantalarına, beslenme çantalarındaki e, besin seçimine çok fazla dikkat etmek gerekir.
Evet, okul çağındaki çocukların beslenme alışkanlığı kazanmaları için bu dönemde ailelere büyük görevler düşüyor.
Okul çağı çocuklarında özellikle kahvaltı alışkanlığı kazanmaları çok önemlidir. Ee, kahvaltılarını yaptırmadan hiçbir şekilde okula göndermemeye gayret gösterilmelidir. Bu dönemdeki çocukların özellikle e, süt içme alışkanlığı kazanmaları çok önemlidir. Günde iki su bardağı kadar e, güvenilir bir yerden temin edilmiş e, süt ve süt ürünleri, yoğurt, ayran da buna e, alternatif olabilir, tüketmeleri gerekir. Her gün mutlaka bir yumurta e, kahvaltılarında mutlaka tüketilmeleri gereken bir besindir.
Beslenme ve diyet uzmanı Gonca Turan, proteini bol olan gıdaların çocukların gelişimine katkı sağlayacağını söyledi.
Protein tüketimleri çok önemlidir. Yani e, tavuk, balık, kuru baklagiller, kırmızı et gibi e, protein kaynakları bu dönemde özellikle tüketilmesi gereken yiyecekler arasındadır.